Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Anıl. Bugün Super Soccer oynuyoruz. Siz de yükleyebilirsiniz, ücretsiz bu oyun. Yanımda Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
O da bu oyunu oynuyor. Çok seviyor.
Evet, gerçekten müthiş bir oyun arkadaşlar. Siz de girebilirsiniz. Bilinmeyen bir oyun. Sizi hem haberdar etmek istedik hem eğlendirmek istedik gerçekten. İlk oyun videosu Anıl biraz heyecanlı o yüzden.
Evet arkadaşlar. Aynen.
Konuşmasında biraz şey var.
Arkadaşlar böyle Brawl Stars oynayanlar bilir. Onun tam savaş topu hali gibi düşünebiliriz. Karakterlerde 9 karakter var. 6 karakterim açık benim.
Ben adamları sayayım mı?
Say.
Limon arkadaşlar. Limon bilmiyorum. Bu Pusher Ronaldinho'ya benziyor. Keeper Buffon'a benziyor. Bir de şeyi kıssana. <laughs> Gitmiyordur ses.
Tamam. <laughs> Özür dileriz arkadaşlar.
Ses gitmiyordur belki. Genius, Mesut Özil, Snow, İbrahimovic, Tornado ise Messi.
Messi.
İşte bu.
Sniper, Storm ve Jumper'ı da say.
Ha yok. Storm Ronaldinho. Bu adam Boateng'e benziyor biraz, bilmiyorum.
Ha.
Sniper, Ronaldo, Storm, Ronaldinho, Jumper, Neymar.
Evet arkadaşlar. Bence hepsini doğru saydı.
Bah!
Özür dileriz arkadaşlar.
Bah! <laughs>
Şimdi.
Ben de futbolcu çay koyayım.
Evet. Şimdi girdik hemen. Siz en çok hangi karakteri sevdiniz onu yazın. Tornado ile oynayacağım ben.
Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Messi.
Yarım saat bitti mi? O üç soruya bakacaksın Efe.
Evet, maç başladı. Ronaldinho verdi pasını Mesut Özil. Neymar şimdi oldu. İbrahimovic gol!
Ve gol.
İnanılmaz bir gol Messi. Ankara Messi, Ankara.
Arkada Efe'nin bize hakemcilik yaptığı için teşekkür ederiz ona.
Neymar. Neymar şimdi. Hakemlik değil. Ya Neymar ve gol. İnanılmaz bir gol. Şimdi Marcelo. İbrahimovic. Messi. Messi. Messi şimdi. Messi inanılmaz bir gol.
Ve gol.
Müthiş bir gol Messi. İnanılmaz bir gol. Messi. Messi hat-trick yapma yolunda. Ronaldinho. Ronaldinho. Neymar inanılmaz zıpladı.
Arkadaşlar yalnız şunu da belirtmek istiyorum. Her karakterin kendine özgü bir tane süper gücü var. Mesela benimki
Messi. Messi. Messi orada. Defanstan çarptı Mesut Özil.
hızlı koşma, benimki böyle.
Ronaldo. Messi. Messi. Döndü Messi. Messi. Messi şimdi gidiyor. Messi vurdu. Ronaldinho. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. İbrahimovic. Neymar. Neymar. Neymar'ın mı atlama özelliği var?
Aynen.
İbrahimovic. İbrahimovic. Verdi pasını Ronaldo.
İbrahimovic'in de topu yukarıdan atma özelliği var.
Uzaklaştırdı. Ha. O çok iyi bir özellik o zaman.
Aynen.
Müthiş bir özellik yani. Messi. Messi şimdi. Hıngara Messi, hıngara Messi, hıngara Messi, hıngara Messi, hıngara Messi.
Ve gol! Evet, geri döndüm. Şimdi şurada bir saate başlatalım. Tekrar oynadım.
Şimdi Ronaldo. Ver pasını Ronaldinho. Ronaldo. Ronaldinho Mesut Özil. Baskı yaptı, golü attı. Şimdi Messi. Aldı top Messi. Messi müthiş gidiyor Messi. Messi vuracak mı? Messi. Messi vurdu. İnanılmaz bir gol. Messi, Messi, Messi. Mesut Özil.
Arkadaşlar Messi dediği benim yalnız.
Aha. Ronaldinho. Ronaldo. Şimdi Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil. Aldı. Messi, Messi, Neymar. Şimdi Messi, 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 Mesut Özil. Messi, Messi. İbrahimovic aldı. İbrahimovic. İbrahimovic. Ronaldo son anda geldi. Mesut Özil. Mesut Özil. Messi. Şimdi Ronaldo. Ronaldo vuracak mı Ronaldo? Ronaldo vurdu Mesut Özil. Şimdi Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho Messi. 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 Orada pas verecektim.
Vermeye çalıştım, aldılar.
Ronaldo. Mesut Özil. Mesut Özil. Mesut Özil gidiyor. Mesut Özil.
Arkadaşlar son saniyeler yukarıda görüyorsunuz.
Efendim
Yani biraz
arkadaşlar. Şimdi burada yıldızlarımı aldım. Bu yeşil kutu açılsın. O zaman evet arkadaşlar. Bu sefer değişiklik olsun. Limonu seçiyorum. Ay, limonu seçemedim.
Mesut Özil. He, limon.
Evet arkadaşlar. Çok iyi bir çalım yaptım ama. Gol yedik. Ve gol attık. Arkadaşlar. 7-1 oldu Ronaldinho.
Spikerlik yapayım mı?
Ben attım ve
Limon gol attı. Ankara limonu. <laughs>
<laughs>
İbrahimovic. İbrahimovic. Baskı var kalede.
Ronaldinho topu aldı.
Ronaldinho. Ronaldinho Mesut Özil'e kaptırdı. Mesut Özil. 2-2 bir durum.
3'te bitiyor arkadaşlar yalnız. Brawl Stars'a benziyor diye 2'de bitiyor sanmayın. Evet, 3'te bitti ve bununla da yenildik.
Aynen, yoksa oyundan atarsa güzel olmaz.
Arkadaşlar hiçbir karakter çıkmadı.
Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, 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 immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.